Okey bugün bazı şeyleri açıkça konuşmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir şeyleri gizleyerek yaşamak gerçekten bana göre değil. Yani bunu söylediğimde muhtemelen zaten alabileceğim tepkilerin, giydiğim linçlerin veya takipçideki oynamaların tabii ki de farkındayım olacakların farkındayım ama sosyal medyayı hiçbir zaman ana gelir kapısı olarak görüp buradaki insanlar da benim kazanç kapım gibi görmediğim için burayı tamamen içimden gelerek içerik üretmeye ayırdığım için artık böyle bir şey saklamanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Şu an görüştüğüm biri var. İlerleyen zamanlarda da görüşmeye devam etmeyi planladığım biri var. Ve görüşüyorum. Size göre bu çok farklı olabilir. Her şeyimi yalan, her şeyimi prim, her şeyimi bir içerik olarak kullandığımı düşünebilirsiniz. Açıkçası ne düşünmek istediğiniz konusunda tamamen özgür olduğunuz gibi ben de nasıl yaşayacağım konusunda özgürüm. Çünkü kabul etmek lazım ki 25 yaşındayım ve 26'yı görüp görmeyeceğimi bilmiyorum. Elbette ki birine karşı bir şeyler hissetmek, tekrar aynı duyguları yaşamak kolay değil, kolay olmayacak da zaten. Ama en azından şunun bilincindeyim ki bir şeyleri yeniden denemeye başlamam gerekiyordu ve başladım. Beni anlamanızı beklemiyorum. Beni anlayışla karşılamanızı da beklemiyorum. Ama artık bir yalanın üstünde yaşar gibi bir şeyi gizli gizli yaşamanın da doğru olduğunu düşünmüyorum. Tenize iyi bakın.